Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber video çekerken video izle serisinin üçüncü bölümüyle hepiniz karşınızdayım. Ha, hadi devam edelim.
Beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza bakalım. Spawn var burada. Burada bildirimi geldiğine göre kaçıncı bölüm dedik? Beşinci bölüm dedik. Buzlu bir bölümdeyiz arkadaşlar. Hemen aşağıya doğru inelim. Evet, şimdi bakalım, spawn var burada. Burada iki tane daha var. Bizim köyümüz nerede ya? Evet. Şu an galiba iki tarafı da korumamız lazım. Bize otuz beş tane altın vermiş. O yüzden ben iki tane böyle görmüş olduğunuz kuzu kulesinden aldım. Şimdi burada bir tanesi gelecek değil mi? O zaman şöyle yapalım. Bir tanesini buraya bırakıyorum. Bir tanesini de tam olarak şuraya bırakacağım. Evet, şimdi başlatalım. Evet, şuradan gelmeye başladılar. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi burada biraz daha hızlı gidiyorlar. Çünkü yerler buz olduğu için hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz köyün merkezine doğru giden yola doğru hızlı bir şekilde gidebiliyorlar ama umarım da gidemezler şimdi. Şimdi hemen şöyle bir şey yapalım. Hava kulesinden iki tane alıyorum. Burayı birazcık daha güçlendirelim. Yani tam olarak burası ve şurayı da güçlendirmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz ki iki taraftan da gelebilirler.
Arkadaşlar hava kulesi ne işe yarıyor?
Evet, görmüş olduğunuz gibi buradan gelmeye
Hava kulesi ne işe yarıyor Allah Allah. Ben bir işe yaradığını görmüyorum.
başladılar. Ben hemen bir tane daha kuzu kulesi, koyun kulesi mi ondan aldım, buraya bıraktım. Çünkü kaçabiliyorlar arada bir. Hatta buraya da bir tane bırakacağım. Tamam, güzel. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Birazcık daha bundan alacağım. Bunları birazcık böyle sık bir şekilde bırakmam lazım. Buraya bir tane, buraya bir tane, buraya da bir tane. Tamam, şimdi yükseltmelere geçebiliriz arkadaşlar. Sen e, yükselebiliyor musun? Evet, yükselebiliyorsun. Sen de yüksel, yükselmedi. Sen de yüksel. İlk önce hepsini turuncu yapalım. Köyü korumak lazım biliyorsunuz. Köylüleri yiyor bunlar. En son muhtarla biz kalmıştık. Tamam, bu da bitti. Hemen devam edelim. Sonrasında ben bunu yükselteceğim. Yükseltemiyorum. yüz tane altın istiyor. Abi bir dakika. Birazcık sıkıntı olabilir. Şöyle bir izleyelim hemen. Tamam, bu öldü zaten. Tamam, bir canla buraya kadar gelebiliyorsalar on tane arda arda gelse sıkıntı yaratabilir bize. O yüzden hemen ateş kulesinden bir tane alıyorum. Tam olarak buraya bırakmak istiyorum ama bir dakika. Yani burayı bırakalım ya. Tamam, buraya bıraktım. Hemen devam ediyoruz. Aha, bu ne?
Kardan adamlar geliyor. Evet, kardan adamlara karşı ateş kulesi çok güzel oldu. Çünkü biliyorsunuz ateş buzu eritir. Ee, bu gidiyor. Öldürürsünüz değil mi? Tamam. Evet, bu iskelet birazcık sıkıntı çıkarttı bize daha demin. O yüzden burayı birazcık daha güçlendireceğim. Şimdi burada ben e, Witch Tower var. Fener var ve başka şeyler de var. Tamam, o zaman ben ilk önce Büyücü Kulesi'nden alacağım. Onu şuraya bırakmak istiyorum. Tamam, buraya bıraktım. Devam edelim. Ben de bunları birazcık daha yükselteyim. Yükseltemiyorum. kırk beş tane altın istiyor. Evet. E, bakalım. Umarım. Evet, tamam. Abi bir dakika. Creeper'lar çok önemli. Creeper'lar çok önemli. Sakın patlama diyecektim ya. Vallahi patladı. O da ölecek galiba. Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Hemen oraya bir tane kuzu kulesinden bırakacağız. Şöyle bıraktım. Evet, e, yaklaşık olarak değil de tam olarak otuz tane köylümüz var. otuz tane köylüyü de korumaya devam ediyoruz. Bunu kırmızı yaptım. Bunları turuncu yapalım. Ne zaman buradan geleceklerini bilmiyorum. Buralar da açık çünkü. E, bu oyun birazcık daha zor olabilir. Onu söyleyeyim. Şimdi hala devam ediyorlar. Tamam. En son buraya kadar gelebildiler. O yüzden en son tarafa bunlar ne? Bunları alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz ya. Böyle, böyle şeyler verse çok güzel olurdu ama. Neyse şimdi tamam. Ateş Kulesi'nden bir tane daha alacağım ve şurada görmüş olduğunuz yeri güçlendirmek istiyorum. Yani buraya mı bıraksam? Bence tam olarak burası güzel durur. Hemen diğer bölüme geçelim. Aha, yine geldi onlar ya. Hayır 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 hayır. Ne olur ya, ne olur ya, ne olur ya. Yine gitti arkadaşlar. Vallahi bütün köylüleri öldürdüler ya. yirmi yedi yirmi altı. Ee, galiba bunlar da geçti. Geçti mi? Hayır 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 hayır. hayır. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, dört kişiyi kaybettik. Bana vuracağını git şunlara vur. Allah aşkına ya. Dur şimdi. Bir dakika. Ben buz kulesinden üç tane alıyorum, tamam mı? Bir tane buraya. Sonrasında bir tane buraya. Bir tane de buraya. Burası neresi, bir dakika. Yukarı doğru çıkacağım. Buralar ne ya? Enteresan. Ha, yukarıdan bakmak için yapmışlar herhalde. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada spawn olan direkt ölüyor. Ama yani bayağı bir sıkıntı oldu burası. Çünkü yani hep buradan geliyor, tamam mı? Bir an buradan bir gelecek, bizi mahvedecek. Ben buraya fener bırakacağım. O yüzden feneri aşağı bırakmadım. Şimdi hemen şeye gidelim. Bir tane fener alıyorum. Burada büyük bir alan vardı. Burayı bırakabiliyoruz galiba. Değil mi? Şöyle. Yo, bırakamıyoruz. Niye bırakamıyoruz? Bu yukarı doğru gidelim. Buraya bırakabiliriz galiba. Evet, tamam. Buraya bıraktık. Çok güzel. Hemen tekrardan başlayalım. Ve yeni yeni şeyler satın alacağız. Bunları ben yükseltmek istiyorum.
Atak damage'leri falan yükselsin. Öl öl ne olur. Bir anda geldi karşımıza var ya. Ödümü kopartıyorlar bunlar ya. Bunları da yükseltiyorum arkadaşlar. iki yüz on dokuz tane altınımız var. Ben buraya bir tane daha buz kulesinden, yok buz kulesi değil pardon. Ateş kulesinden bıraktım. Ee, buraya da buz kulesinden bıraktık ya. Yanlış oldu bak tüh. Neyse tamam, iki tanesi olsun. Burayı birazcık daha güçlendiririz. Hatta şöyle yapalım. Hemen gidelim. Buradan bir tane veyahut da iki tane kule alalım. Orayı birazcık daha güçlendirelim. Çünkü nereden spawn olacağını bilmiyorum. Ee, buraya bir tane. Buraya da bir tane. Siz hemen bir yükselin. Sen de yüksel. Bunu yükseltebiliyor muyum? Yok, yükseltemiyorum. Bunu yükseltemiyorum. Bunu da yükseltemiyorum. Sen? Yok, yüz elli altın istiyor. Tamam, bunu da yükselt. Hemen devam edelim. Zombiler işte böyle görmüş olduğunuz kardan adamlar geliyor. Bakın şuradaki adam çok sıkıntı. Umarım Umarım bunlar ölmez. Ben bunları yükselteyim biraz daha canlarını. Çünkü burada bir tane creeper patladı arkadaşlar. Evet tamam, şimdilik durumumuz iyi. Kaçıncı bölümdeyiz? onuncu bölümdeyiz. Ben buraları da yükseltmek istiyorum. Çünkü burayı da böyle boş bırakmayayım. En azından bir yer patlayacak. Yani farkına varıyorum yavaştan ama olsun. Şöyle hemen ben buradan bir tane daha kuzu kulesinden alıyorum.
Ne?
Bak bu
Arkadaşlar ben videonun süresine bakıyorum, ona göre hesaplıyorum ne kadar yapacağımızı.
büyücü bana vuracağını Allah aşkına gitsin başka birine vursun ya. Neyse şöyle burayı da yükseltelim hemen. Tamam, bu mor oldu ya. Sonradan geldi mor oldu. Neyse. Ee, evet. Bak yine hala bana vuruyor ya. Tamam. Buradaki arkadaşlar e, zombiler falan çok kolay. Zaten bunları kısa sürede şey yapabilirler. Bunlar da yükseldi. Tamam. Şurayı da bu ne? Ee, ne? Burası ne oldu? Yine o canavarlardan girdi değil mi? Arkadaşlar burası dondu ama ben nasıl yapacağım bunu? Bunu nasıl şey yapabiliriz? This is tower frozen. Dondu diyor. Tamam da. Abi bir saniye, ben bunu nasıl çözeceğim? Bunlar donarsa ben ne yapabilirim? Bu neymiş? Witch Tower. Support Tower. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. E bunun çözümü ne? İmkansız, ben bunu yapamam yani. Ben o zaman şöyle bir şey yapalım bak. He tamam tamam, tekrardan açılıyormuş. Okey. Sıkıntı değil. Bu bazenleri donuyor, bazenleri açılıyor. Tamam, devam edelim. Ben tekrardan şunları yükselteyim. Bunların atak damage'lerini yükselteceğim.
iki yüz elli gold istiyor buna. Bunu yükselt. Bunu yükseltemiyoruz. Tamam. Evet, böyle yavaş yavaş gelmeye devam ediyorlar. O iki yüz elli canlı olanları ne yapacağımı bilmiyorum. Bakın burada bir sürü şeyler var ama üç yüz altın falan istiyor. Ya bize böyle bir şeyler spawn etmedim ya. Aslında yorumda bir tane arkadaşımız demiş ki abi demiş, hani yere düşen goldlar var ya, onu game mode'dan al. Çok süper bir koruma falan filan yap dedi ama yapmayacağım. <laughs> Yok, yapmayacağım öyle bir şey. on dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bakın böyle donduruyor görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel işe yarıyorlar. Bak şu çok sıkıntı. Bunlar çok sıkıntı. Patlayacak bir tanesi. Patladı. Hemen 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 hemen. Allah, yetişemedik ya. Ya fark etmiştim, biliyordum ama olsun, evet. Neyse tamam. Şuradan hemen bir tane daha ne alıyorduk? Bir saniye. Şöyle kuzu kulesinden alalım. Şunu da yükseltelim. Tamam, bu da yükseldi. Ee, patlayacağını biliyordum ve hatta öleceğini de biliyordum ama yapacak bir şey yok. Gerçekten bayağı bir sıkıntı yaşadık orada. Tamam. dört yüz kırk tane altınımız var. Aha yine geldi bunlar ya. <gasps> Ee, bu oyunu kaybettik. Aa, öldürdü. Arkadaşlar yaşam falan kaybetmedik biliyorsunuz değil mi? Fark ettiniz mi? yirmi üç tane yaşamımız vardı. Tamam. Kule savunmamız çok iyi. O zaman şunları biraz daha yükselteceğim. Çok güzel abi. Tamam, yedi yüz tane altınımız var değil mi? Bize çok güzel bir şey lazım. Işık şeyi güzel değil. Ee, bu çok hızlı bir şekilde şey yapıyormuş. İki vuruyormuş. Creeper'lar kaçıyormuş. Bak bu çok güzel bir şey olabilir. O zaman ben bunu yükseltemiyorum. Şöyle. Oo, bunun gücü de yüksekmiş. Tamam. Neyse devam edelim. Devam edelim. Bunları ben birazcık daha yükselteceğim. Atak damage'lerini falan filan. Bunlar yükseldikten sonra arkadaşlar bayağı bir güzel hasar çıkartacak. Tamam. Ee, bu kedi arkadaşlar Creeper'ları korkutuyormuş. O yüzden bayağı bir işimize yarayacak. Tamam. Şimdi bizim kule durumumuz iyi. Şu tarafta da birazcık sıkıntı yaşayabiliriz ama şu anlık orada bir şey yok. Bak bak gördünüz mü? Hemen nasıl ölüyorlar gördünüz mü? Bayağı bir güzel bir şey. Bana vurma artık. Canavarlara vur. Bak seninle dost olduğumuzu sanıyordum. Neyse tamam. yedi yüz altmış tane altınımız var. Tekrardan ben buraya bir tane daha şey bırakacağım. Kedi kulesi mi diyorlar? Evet. Şuraya bırakacağım. Bunun da hit damage'ini yükseltiyorum da inşallah ölmezsin sen. Tamam. yüz otuz yapalım bunu. Tekrardan devam edelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi creeper'lar nasıl bir şekilde patlıyor. Ve şöyle ben bunu da yükseltmek istiyorum. Bu da ölmek üzereymiş. Onu da söyleyeyim.
Az daha bir tane daha patlasaydı bu da ölecekmiş, tamam. Evet, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bak bu büyücü bana vurup vurup duruyor. Çok sinirlendiriyor beni. Patlatacağım, vuracağım şimdi ona. Ee, neyse. Buradakini hemen yükseltemiyoruz. Evet, şu anlık durumumuz gayet iyi arkadaşlar. Ben diğer taraftaki, yani bu taraftaki yeri de birazcık geliştirmek istiyorum açıkçası. Ee, buraya bir tane şey kedi kulesinden bırakacağız. Bak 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 nasıl gidiyorlar, bak bak bak. Öldürün öldürün. Şşt, öldür. Heh. Aman ha. Tamam, bu da gitti. Tamam, bunlar da gitti. Çok güzel. Allah. Bak sabahtan beri bana vuruyorsun.
Arkadaş, arkadaşlar üçüncü bölümün de artık sonuna geliyoruz.
Öldürürüm seni. Yeter ya. Bunları hemen
Video çek, video çek, video, video çekip iki video izle, izlemenin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hadi bay bay.